Evet, Fadime Hanım kıymetli danışanımız Adana'dan geldi. Oldukça yoğun şikayetlerle gelmişti. Fadime Hanım hoş geldiniz.
Evet hocam. Hoş bulduk hocam.
İlk tecrübemizi edindik.
Evet.
Bugün geldiniz.
Hı hı.
Bugün itibariyle ilk tecrübesini edindi. Ne şikayetlerle gelmiştiniz? Burada nasıl bir tecrübe edindiniz? Sizden alabilir miyiz?
Hocam anksiyete, depresyon, işte tek evde duramama, tek dışarı çıkamama, kimseyle görüşmek istememe.
Hı hı. Hı.
Yani yoğun bir şekilde yaşıyordum depresyon hocam.
Son 6 aydır daha da yoğundu galiba, değil mi?
6 ayda yoğunlaştı evet hocam. 10 yıldır vardı panik atak böyle gelip gidiyordu hani hocam.
Hı hı.
Ama yoğunlaştı 6 aydır.
Hı hı. Son 6 ayda ciddi tepkiler vardı.
Ciddi çıkamıyorum.
Hatta evden çıkamama, toplanan ama bir şekilde aşmış bize kadar gelmiş. Nasibi vardı. Nasibini almaya geldi. Dolayısıyla hatta tereddüt yaşadım dediniz değil mi uçağa binerken?
Evet hocam. Evet hocam.
Evet, yaşadınız.
Zehri çıkacaktım neredeyse uçakta.
Peki. Aslında genel şikayetlerin tamamını neredeyse taşımakta hanımefendi. Biz ilk dokunuşumuzu yaptık. Gerçekten burada bu yaklaşık 40-50 dakikalık süre içerisinde neler hissettik, neler yaşadık? Hadi size kulak verelim. Azıcık sesinizi de yükseltirseniz hocam.
Hocam bir rahatlama hissi oldu. İlk yaptığımda hani ben de inanmıyordum aslında bu tepkileri vereceğimi. Hani sanki bana hiç olmayacakmış gibi geliyordu. Ama yaşadım hani videoda izlediklerimi yaşadım.
Görsel aldık bu arada. Hepsi var arka planda.
Evet.
O ve eğilme tepkileri, kollarda uyuşmalar, batmalar, gülme ve ağlama geçişken duygular.
Evet evet hocam. Hı hı. Evet hocam.
Bunları yaşadık.
Hepsini yaşadım ve inanamıyordum.
Hepsini yaşadık.
Hani ben yaşamam gibi geliyordu.
Zaten yaşadığı durum, bu tarz danışanlarımızın zaten hayatları kuşku olduğu için gelirken de çok soru işaretiyle defalarca gideyim ya böyle bir şey olamaz diye.
Yaşadım.
Siz de yaşadınız mı onu?
Evet hocam.
Ya doğru mudur değil midir?
Evet evet.
Hatta çok çok eskilere kadar inip bizi iyice incelemiş kendileri. İyice geçmişimizi biliyorlar. Hatta yorumlara kadar bakmışlar.
Evet hocam.
Tabii nasibi olanlar içerisinde biz de inşallah şifaya vesile olabilirsek kendisine ilk dokunuşumuzu yaptık. Şu an daha iyi düşünebiliyoruz. Uzun süredir diyoruz demiştiniz az önce değil mi?
Hı hı.
Yaşamadığınız rahatlık, huzuru hissediyorum şu an.
Evet evet hocam.
Bu ilk dokunuştu. İnşallah 6. işte artık 5. 6. 7. neyse tamamen tepkilerin bittiği, buna bedeni karar verecek, biz değil. Dolayısıyla o tepkiler bittikten sonra tamam diyoruz, siz iyisiniz, hadi sizi Adana'ya gönderelim. Adana'ya da selam gönderelim buradan tabii tüm Adana'ya ve Adanalılara. Dediğimiz noktada rica edeceğiz kendisinden. Tekrar bir kadraja yansıtırsa biz de memnun olacağız. Sizlere de bir yol haritası olması açısından herkese iyi akşamlar diliyoruz. Sağlıkla kalın. Keşke.